Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ila ahiri aye. Evet, Kur'an'ın fihristi ve özeti olan Fatiha suresi alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ile başlıyor. Birinci kelime Elhamdülillah'tır. Peki elhamdülillah ne demektir? Her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet Allah'a mahsustur demektir. Başka bir ifadeyle geçmiş ve gelecek bütün nimetlerden duyulan memnuniyeti ilan etmek ve kul olarak kendi fakirliğimizi ve yaratılmış mahlukatın ihtiyacını hatırlayıp Cenab-ı Hakk'a karşı sonsuz memnuniyetimizi dile getirmektir. 20. mektuptaki ifadeyle ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena Allah'a aittir. Çünkü sebebi medih olan nimet, ihsan, kemal, cemal ve medar hamd, yani övgüye sebep olan her şey Allah'ındır ve Allah'a aittir. Dolayısıyla hamd, sena, medih ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a yapılır.